Merhaba arkadaşlar, Erdal ben. Hepinize iyi bayramlar dilerim. Ee, umarım sevdiklerinizle mutlu, huzurlu bir bayram geçiriyorsunuzdur. Şimdi geçen haftadan bahsettiğim gibi bu dört aşamalı e, Avustralya'nın açılmasıyla ilgili e, yaptığı planın bir gözden geçirelim. Ben biraz bekledim aslında, bir hafta verdim. Çünkü en azından böyle net tarihler acaba çıkar mı diye bekledim Avustralya devleti açısından ama maalesef herhangi bir net bir şey çıkmadı, tarih çıkmadı. Planda, dört aşamadaki planda biraz e, beklentiler var. Ama kesin tarih yok. E, yalnız kesin şu bir tarih var. Burada gördüğüm kadarıyla tek onu söyleyebilirim. iki bin yirmi biri unutun. iki bin yirmi birde bir şey olmayacak. E, zaten bunu daha önce ben iki videolarımda söylemiştim. iki bin yirmi biri e, bir şekilde açmayacaklarını söylemiştim yani. Maalesef haklı çıktım. iki bin yirmi iki burada plan zaten yaptıkları plan iki bin yirmi iki üzerine. Şimdi dört aşamaya ayırmışlar. Şimdi ilk aşaması şu an içinde olduğumuz aşılamanın başlanması, hızlı bir şekilde aşılamaya teşvik edilmesi, yayılması. Şu an zaten o, onun içerisindeyiz. Oldukça geç kalmış bir süreç. Ben de benim bundan dolayı da bu aşılamayla ilgili sorunlar, bütün yaşanan durumlar, başından sonunda ortasında neler oldu. Hatta şu an biz mesela kısıtlamadayız. Avustralya'nın yarısı şu an itibariyle Temmuz iki bin yirmi bir itibarıyla. Bununla ilgili videonun, bununla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum haftaya. En azından bu ne oldu? Bu şeylerde ne, neler oldu? Nasıl böyle bir duruma geldi? Sıfırdan nasıl bir anda patladı? Bu delta varyantı oldu tabii ki. Çok etkisi oluyor. Bununla beraber aşı konusunda Avustralya ne yaptı, ne yapamadı, neyi doğru, neyi yanlış yaptı. Bununla ilgili ben haftaya bir video yapmak istiyorum. Burada çok girmeyeceğim çünkü karışıyor. E, hatta bu üçüncü hazırladığım e, video. E, ilk e, birkaç tanesinde çok aşırı derecede aşı detayına girdiğim için çok beğenmedim. Çünkü onu ayırmak istiyorum ve burada kapatıyorum bu sefer. Şimdi döndüğümüz zaman dört aşamalı program aşamaya, birinci aşaması dediğim gibi şu an içerisinde olduğumuz durum. Herkesin hızlı bir şekilde aşılanması. Son aşama, dördüncü aşamaya geçtiğimiz zaman da artık diyorlar tamamen özgür olmak. Bunun koronadan önceye gibi dönmesi. Çünkü bizim şu anki bu videoda bahsettiğim gibi birçok arkadaşım da beklentisi aslında hani ne zaman sınırlar açılıp öğrenci olarak veya değişik vize, işte tatil olur, e, seyahat olur, ne bileyim iş vizesi olur vesaire gibi bu ne zaman gelecek? Onun için benim için önemli olan birinci aşama, şu anki aşama, birinci aşama bu sene sonuna kadar sürüyor. Onun için bu sizi çok üzerinde durmanızı etkileyecek bir şey değil. Son aşama, dördüncü aşama da zaten tamamen açılıyor. O da zaten sizi etkilemez, zaten sınır açık. Korona öncesi gibi olacak. O zaman sizin, bizim aşı, ikimizin de, yani ben Türkiye'ye gelmek istiyorum, sınır kapalı. Siz de Avustralya'ya gelmek istiyorsunuz, sınır kapalı yine. Bizim için önemli olan ya bu ikinci ve üçüncü aşama çok kritik. Yani özellikle ikinci aşama dedikleri çok kritik. Ne ikinci aşama? Ona bakmak gerekir. Yani şimdi ikinci aşamada Bunların e, yaptığı büyük ihtimal şey yapacaklar. Uluslararası e, seyahatler, seyahat şeylerini, e, kapasitelerini arttırmak bir şekilde. Bunu diyorlar e, arttıracağız. Ve diyorlar çok büyük bir kesim, bunu çok büyük bir kesimde, yani büyük orandaki e, arttırma da e, full vax şey olan, full aşı olanlarda, yani iki doz aşısı olanlara bütün yoğunluğu ona verecekler. Diyecekler ki biz tabii her aşılı olmayan, aşılı olmayanları da arttıracağız. Burada söylenen şey e, büyük ihtimal aşısı olmayan ama Avustralya vatandaşı olan ya da daimi vize sahibi olan insanların Avustralya'ya eve geri dönmesi açısından onunla ilgili bir e, arttırma yapacaklar. Bunun dışında asıl fokus olduğumuz bizim ikimizin e, sizlerle benim şey yaptığım aslında baktığın zaman aşılı olanların bu kapasiteyi hızlı arttıracağız diyorlar. Ondan sonra e, diyorlar ki bu kısıtlamalar artık diyorlar çok e, nadir olacak Avustralya genelinde. Bu da sizi çok şey etkilemiyor. Ve bu kısıtlamalarda diyorlar e, şey olacak. E, aşılı olanlar insanlar diyorlar e, kolay bir şekilde e, herhangi bir kısıtlama tabi olmadan artık sınırlardan seyahatler falan olabilecek diyorlar. Bu tabii sizi de çok e, etkilemeyecek. Yalnız şey diyorlar, e, uluslararası öğrencilerin ilk defa burada ismi geçiyor, Avustralya'ya alınması. İşte bu ikinci aşama. Peki ikinci aşama ne zaman olacak? Burada şey yapılan, e, genel olarak söylenen e, aşılamanın iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında olacağı. Yani demek ki e, olacak olay iki bin yirmi ikinin ilk altı ayına fokuslanmamız gerekecek. Bu önemli bir e, şey, e, bilgi bizim için. En azından bir plan ama tarih kesinlikle yok. Yani bu iki bin yirmi ikinin ocağı mı Şubat mı bu yok. Diyorlar ki bizim planımız bunu bu şey ikinci aşamaya geçip e, bunu da iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında yapmak gerekir diyorlar. Tamam, inşallah olur. E, yalnız işte e, bununla ilgili e, şu an için sadece niyet belirtiyorlar. Baktığımız zaman üçüncü aşamada çok etkili olması tabii. Üçüncü aşamada daha çok e, tabii şey olacak. Daha çok özgürlük görülüyor. İşte e, sürekli seyahat etmek için turist vizeleriyle olan şeyler, e, herhangi bir kısıtlamanın çok çok az olacağı, artık uçak sayılarının vesairenin yükselteceği söyleniyor burada. E, artık e, şey olacak yani herhangi bir e, kısıtlama olmayacak diyorlar. Aşırı olanlar Avustralya için seyahat edebilecekler. Şu an sürekli kapanıp açılıyor ya bazı dönemlerde, bu olmayacak diyorlar. Ondan sonra e, aynı bizim gibi Avustralya, Avustralya durumunda olan, hani aşılama oranında Avustralya durumunda olan e, ülkelerle karşılıklı sınırların açılması ki ben burada gördüğüm Türkiye Avustralya'dan iyi. Mesela haftaya konuşacağız. E, Uluslararası e, öğrencilerin hızlı bir şekilde ülkeye gelmesi için şeyin kapasitenin daha da arttırılması. Yani mevcut durumun şu an zaten yok. İşte ilk ikinci aşamada bunu açıp arttıracaklar, daha da arttıracaklar. Ondan sonra bu tarz şeyi de bu, bu tarz bu şeyde de bunu da iki bin yirmi ikinin ikinci yarısında göreceğiz. Yani Haziran'dan sonrasını göreceğiz diyorlar. Bu da iyi bir şey bizim için. E, tabii dördüncü aşamaya geldiğimiz zaman da artık diyorlar e, her şey normale döndü. Bunun için çok e, şey yapmıyorum yani artık. Normal bildiğiniz şeyler. Yani aşı, tabii aşılı olanlar için önemli olan iki aşı olanlar için, full aşı olanlar için söylüyorlar bunları. E, şimdi gördüğüm zaman tekrar ben ikinci böyle e, bilgisayardan da bakıyorum atlamayayım diye. Şimdi özellikle ikinci e, şeye baktığımız zaman burada önemli olan şeyler e, aşılı olanların, iki doz aşı olanlara bir öncelik sağlıyorlar. E, gerek iç gerekse yurt dışından gelecek insanlara, öğrencilere. E, bu çok önemli e, bir durum. Umarım o şekilde olur. E, sürekli baktığım burada planda herhangi bir tarih tabii yok. Hani bulabilir miyim diye bakıyorum. Bir ima var mı? O da yok. İşte diyor ki yani büyük ihtimal diyor biz bunu diyor iki bin yirmi ikinin ilk yarısında, ilk altı ayında bunu göreceğiz diyorlar. Mutlaka her zaman söylüyorum tabii sağlık için önemli. Ama mutlaka iki doz aşınızı olun. Türkiye'de çok kolay, Avustralya'dan daha kolay, haftaya anlatacağım bunu. Varsa imkanınız mutlaka artık olun. Böyle saçma sapan internette duran, şey yapan, dönen dolan lütfen şeylere itibar etmeyin. Aşı gerçekten insan kurtarır. Benim yetmiş küsur yaşında, yetmiş dört yaşında babam işte geçen hafta da oldu. Pfizer oldu. Yani çok hastalığı var. Ama hiçbir şey olmadı adama. Yani ona bir şey olmuyorsa kimseye bir şey olmaz. Net söylüyorum. Benim için şey oldu. K O A hastasından tutun elli yıllık sigara içen, hatta altmış yıla dayanan sigara geçmiş olan bir insan. Ciğerleri bitik durumda. Her şey var. Ama ona rağmen gitti adam iki doz için şeysini, aşısını olmuştu. Üçüncü dozu gidip e, Pfizer'ı oldu. Onun için hiçbir şekilde böyle aman beni ölürüm falan demeyin. Aynı şekilde annem de öyle. Kız kardeşim full bak şey oldu, aşı oldu. İkinci dozunda oldu. Onun için mutlaka şey yapın. Ee, ben de şey yaptım. O aşı olaylarını haftaya konuşacağız. Girmeyeyim. Ama mutlaka olun. Zaten bu aynı şekilde bu tarz ülkelere çıkış aşı kartınızı oluşturun. Ee, bunu yapın, çok önemli. Bizim gördüğümüzde, bizim şu anda bu videonun konusu olan nereye fokuslanacağız? Bizim ikinci aşamaya geçmeye fokuslanacağız. İkinci aşamaya da geçmesi büyük ihtimal iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında olacak.
Büyük ihtimal bu şeye bakıyor. iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında şöyle düşünüyorlar. Bu nüfusun aşağı yukarı yüzde altmışı falan, yüzde elli, yüzde altmışı gibi biz aşılanırsa artık diyorlar uluslararası öğrenciler sınırları açarız, iki doz aşısı olanları. İşte plan şöyle söylüyorlar. Bu insanlar bir hafta boyunca ev karantinasında kalabilirler diyorlar. Ama ve lakin benim tahmin ettiğim şu da olabilir. Tam net değil şu an konuşulan ama mesela şey yapılabilir, test yapılabilir. Mesela diyecek ki gelişte bir iki aşım varsa aşı kartını gösterip bir de negatif testini göstereceksin. Sana diyecek ki iki gün ev, ev şey karantinasına kalıp iki gün sonra, üç gün sonra bir daha test yapılmasını, kontrolleri kaçmasın diye. Bence en güvenlisi olur. Yani bir haftaya bile gerek yok. İki gün, üç gün ev şeyinde olabilir. Zaten uçakta geldikten sonra en az bir iki gün zaten uyunup dinleyecek, dinleneceksiniz falan böyle ne oluyor falan. Normaldir. Ee, şu an e, söylemek istediğim bence bu, söylemek istediklerim bu. Ee, maalesef yine haklı çıktım. Geçen birçok videoda söylemiştim iki bin yirmi bir unutun diye. iki bin yirmi bir unutun. Ee, bununla ilgili işte belli e, şeyler var Avustralya'nın. Hani ilk biz bu konunun şeysi pilot bölgesi olalım diye e, Güney Avustralya bölgesi eyaleti var. Diyor ki biz diyor şey yaparız diyor, istiyoruz diyor. Yani bu şey için full aşı olanların yedi gün ev, ev e, karantinasında kalmayı ilk bizde başlatın diyorlar. Ee, öyle yapacaklarmış. Bakalım artık şu anki ilk şeyde de bugün bizim şu an ilk aşamada da e, ben hani bahsedeyim bir şey olur. Bütün e, Sydney merkezinde, Melbourne'ın merkezinde, şehir merkezlerine geliyor bütün uluslararası uçuşlar. Bu uçuşların hepsini Darwin dediğimiz Avustralya'nın tepesinde olan bir e, bölgeye taşıyacaklar. Nüfusun toplamı zaten yüz yetmiş bin. Bir bölgeye transfer edecekler. O bölgenin nüfusu da herhalde beş on bin falandır. Yani herhangi bir e, kaçış olduğu zaman, e, patlama olduğu zaman koronadan en azından karantinaya alacağım bölge insan en fazla on bin yirmi bindir. on bin yirmi bin de e, dilerseniz şeyi kapatabilirsiniz. Köydür. Kapatırsın abi. Hatta dersin tuvalete gitme. Evden hiç çıkma abi iki hafta der. Onu kapatırsın. Ama Sydney gibi şu an bizim için dört haftadır içindeyiz. dört haftadır adama şuraya gitme buraya gitme diyemezsin. Herkes bir şekilde gidecek. Çünkü sekiz milyonluk eyaletten bahsediyorsun. Nereye gitmeyecek adam yani? Mantıklı değil. Ama bunu zaten sürekli söylüyordum ben de bunu. E, gerek özel konuşmalarımda falan ama kimse, e, birçok insan söylüyordu bunu. İşte şehrin göbeğinde karantina oteli olmaz diye ama işte ne yaparsınız? E, bu, bugün, bu, bugünlük için, bu haftalık için söyleyeceğim bence bu kadar. E, dört aşamada birinci aşama içerisindeyiz. Kısaca toparlarsak şu an yıl sonuna kadar herkesi en azından bir e, ve ikinci doz olma, aşı olmalarını şey yapıyorlar, sürekli yapmak istiyorlar. Bunlar bitince de hemen hızlıca aşılı olanları e, Avustralya'ya getirmek. Hem turizm hem ön-, önceliği de şey, e, burada Uluslararası öğrenci. Bu da iki bin yirmi ikinin ilk altı ayı. Umarım ben sizin yerinizde olsam sürekli eğer gelmek isteyen öğrenci olan arkadaşlarım mutlaka bir şey firmasına danışın. Ee, öğrenci bu acentalar var ya, ona mutlaka danışın. Ee, programı zaten ta, zamanınız var. Hangi programınızı en azından belirleyin. Açıldığı zaman direkt başvurabilirsiniz. Hani böyle bekleyip de hani açıldığı zaman abi daha bulamamıştık okulu demeyin. Ben eğer gelmek istiyorsanız. Ama iki bin yirmi ikinin ocağından önce olacağını zannetmiyorum. Ee, ama bu Ocak'ta demek değil yani. Zaten ilk altı ay diyorlar. Mayıs'ta da diyebilir, Mart'ta da diyebilir. Tam kesin değil. Ee, önümüzdeki hafta bu aşı konusuna değineceğim. A'dan Z'ye. Bu şu an on üç dakikalık bir video ama o bayağı bir uzun olacak. Çünkü çok şey var bilmeniz gereken. Zaten bunu izleyip bir de onu izlediğiniz zaman ikisinin karşılaştırmasını yapacaksınız. Neden bu şekilde biraz korkak davrandıklarını. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şans.